Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video dersleri karşısındayım. Bugün de yine mining sistemi tanıtacağım. iki adet mining sistemi tanıtacağım. üç gündür video atamıyoruz. üç günün acısını iki mining sistemiyle. Bugün daha yeni açılan iki mining sistemiyle kapatmayı düşünüyorum. Bildiğiniz gibi piyasa zaten e, kırmızıya döndü, kripto para piyasası. Bir düşüşler geldi. Yeni bir yeşile dönüş oldu ama millet aslında paralarının büyük kısmını piyasaya sürdüğü için piyasada gerçekten büyük sıkıntılar yaşamıştık. E, altcoin piyasalarında da yine aynı şekilde. Ben de bu süreç içinde biraz alsatlara yine bir üç gündür iyi alsat yapıyordum. Alsatlara biraz ara verip yine mining sistemlere dönmeyi düşündüm ve dönüşüm iyi olsun dedim. İki mining sistemiyle daha sizlerin karşısındayım. Bu mining sistemleri de birinde inanılmaz şekilde bir bonus veriyor. Anlamadığım şekilde direkt ödemesini yaptı bonusunda. Bu arada hemen açayım ilk sistemi. İkinci sistem bonus sistem. İkinci sistem çok güzel bir sistem. Onu hemen yapacağız. Ee, V I, V I P Kopilka, buna benzer çok script gördük. Ee, işte sol tarafta yine aldı chat'i bulunmakta. Projede yatırım yapmadan ödüyormuş bu arada, onu da size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sistem bana sıfır nokta sıfır dörtlük bir bonus vermiş. Daha yeni kaydoldum siteye. Kaydolan iki dakikayı geçmemiştir. Ee, buradan hızlandırın kısmından mesela bir on rublelik yatırımımızdan sitenin ne kadar aldığına bakalım. Yok, şuraya on ruble girelim. on rublede haftada iki nokta elli dokuz ruble, ayda ise on bir ruble. Yani yüz rublelik bir yatırımımızın bize ayda çıkartımı yüz on dört ruble olarak gerçekleşiyor. Muhtemelen bu tür sistem bir buçuk aya yakın gider. Ve bu da zaten bize yüzde yüz ellinin üstünde bir kar sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. Yeni bir sistem, hani verim hesaplayıcısından bu oranlar çıkıyor. Bir de ikinci sistemler, bu daha çok iyi projeye yakın, hızlı heap dediğimiz projeden olacak. Bunların ikinci sistemleri. Sol tarafta ikinci projeyi görüyorsunuz. Ama şimdi hemen açıklıyorum size. Bakın buradan direkt sıfır nokta sıfır dört bonusumuzu alabiliyoruz. Çekil kısmına geldiğimizde ise biraz hızlı tanıtalım, iki sistem var. Yine aynı bir rublede çekim ve şu kısma bastığımızda çekimlerimizi alıyoruz. V I P Kopilka diye bir kısım var. Bu üst düzey yatırımlar için gerçekleşecektir. Madencinin işte büyük kısmını on bin rubleden veya daha fazla bir e, şey almanıza, ikmal almanıza, ikmal vermeniz lazım. İstatistik butonuna geldiğimizde aslında daha sistemin yeni bir sistem olduğunu görüyoruz. Çalışma birinci günde bin altı üyesi var. Yüklemeler beş bin dört yüz ruble, ödemeler üç yüz seksen bir. Gerçekten çok az yani, daha bir beş bin net ikmal var. Şu an itibariyle beş bin net ikmal var. E, millet de buraya yatırım yaptıkça ikmal dengesi artacaktır. Yine referans ve yarışma yüz ruble olarak belirtilmiş burada. E, yarışmaya komple V K'ya atıyor. Yarışma zaten bizim kazanacağımız bir şey değil. Büyük kutup kanalları kazanır onu diyelim. E, pek anlatacağımız bir şey yok. Nereden yatırım yapıyoruz? Ofise geldiğimizde hızlandırın kısmına atıyorum on rublelik hızlı yapacaksınız. Bu arada on rublenin ne kadar aldığını aşağıdan da hesaplayabiliyorsunuz. Gün, hocam saat, gün ve ay olarak. Mesela on ruble yanındaki yeşil butona tıkladığımızda bir muhtemelen Payeer A P I'leri mevcut. Ee, hemen şöyle Türkçe bir çevirebilirsek ki çevirmiyor. Ee, Google'ın en şey yanlarından biri bu. Bu Rus sitelerini e, İngilizce olarak algılıyor. Aynen, şimdi çevirelim. Evet, kazancınız atması e, on ruble diyor. A P K'leri kayıtlayıp da doğrudan bizi Payeer'in ödeme ekranına atıyor. Buradan bir yatırım gerçekleştirebilirsiniz diyelim.
Ve aslında sistem bu kadar. İlk sistemi zaten aşağı koyacağım. Sistem bir, sistem iki olarak. Şimdi ikinci sistem daha hoş geldi bana. Yine aynı sistemlere ama bakın sisteme şuradan kayıt olmayın arkadaşlar. Bu arada bir ses gelmiş olabilir, özür dilerim. İkinci proje kısmından kayıt olmayın. Çünkü burada size bir şey vermiş olamayabilir. Ödül veriyor dedim. Ee, ilk sistem niye buradan vermiyor olabilir? Birinin referansıyla geldiğinizde size ödül veriyor olabilir arkadaşlar. Yine referans buraya geldim ben. Ben burada direkt bir nokta, hatta direkt bakalım. Şuradaki oranlarımıza. bir nokta yirmi, muhtemelen bir nokta yirmi bir gibi bonus veriyor. Özür dilerim. Ee, ben dedim nasıl veriyor? Muhtemelen size patladı dedim. Hemen toplamak dedim. Ardından e, çekil kısmına geldim. Verdiği bonustan bahsediyoruz şu anda arkadaşlar. Ne oluyor? Şöyle bir çekil kısmına geldim. Direkt paramı çekmeyi istediğimi söyledim. E, sisteme direkt otomatik ödemesi aktif olduğu için direkt ödedi. Şu anda balansımı görüyorum. Şeye bakıyorum aslında, biliyor musunuz? Ee, V I P hızlandırıcı. Paramın nerede çekile, yani çekildiğine dair bir yer var mı ona bakıyorum. Yine aşağılara inemiyoruz. Şurası ne oluyor? Muhtemelen şurası. Evet. Bakın e, tarihi görüyorsunuz on dokuz kırk dörtte. Yani ne kadar önce? iki üç dakika önce bugün ödeme almışım. Ha, dediğim gibi arkadaşlar e, yatırımsız ödemesi burada da mevcut ama haftada bir ruble veriyor. Aylık beş ruble olarak veriyor. E, kafadan bir nokta yirmi ruble bize o zaman veriyorsa yani hiç kesintiye uğramıyor. bir nokta yirmi ruble direkt kaydolur olmaz çekebiliyorsunuz Payeer'inize. Bu da zaten kafadan bize e, şey sağlar. E, hani ne denir ona? <laughs> Hani ikmalimiz için belli bir azaltım sağlar. Şimdi on ruble buraya girdiğimde ise aylık on bir ruble alacağım. yüz ruble de aylık yüz on dört ruble alacağım. Yine bin rublede de bin yüz kırk yedi ruble alacağımı aylık olarak görüyorum. Aylık bazda bu tür sistemleri tekrar ediyorum. Bir buçuk ayda falan öder büyük ihtimal. Bir buçuk ay falan gider bu tür sistemler. Gitmese de her türlü kârdayız. Ee, herhangi bir sıkıntı da bu sistemlerden genelde bir ben zarara geçmiyorum. Bilmiyorum yine sizde nasıl olacak ama. Şimdi buradan yine bunda V I P'si mevcut. Aynı script aynı yerin zaten. Ee, V I P'nin oranları ise burada sanırım sekiz bin mi? sekiz bin ruble olarak belirtilmiş. Burada da V I P yapacaksanız VKontakte yüzünden ulaşıyorsunuz. Kafanıza takılan bir şey olursa V I P için bana ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde burada bir ikinci proje belirtilmiş. Muhtemelen ikinci projeyi de yine şuraya atıyor arkadaşlar diyelim. Ee, bu kadar. Sistemler gayet güzel. Hemen yatırımımızı yapıp paramızı alabiliriz. Diyelim bonusu da almayı unutmayın. En azından yatırım yapmayacaksanız şuraya girip bonusunuzu alabilirsiniz. Diyelim arkadaşlar. Umarım üç günün şeyini buradan kapatırız diyelim ve videoyu hemen sonlandırayım. Hemen size salıyorum. Şu an saat on dokuz elli üç. Muhtemelen saat sekizde aktif olur sistem. E, kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atın arkadaşlar diyor ve videoyu kapatıyorum. İyi günler, bol kazançlar.